Hayata değer katmak istiyorsan gel.
Günde 100 hastaya en modern teknolojiyle radyasyon tedavisi uygulayarak deneyim kazanıyorum.
Ayda 5000 MR, 5000 tomografi, 25.000 röntgen çekilen 11 klinikte her çeşit hastayı görerek eğitimimi alıyorum.
Zengin cihazlarımız, zengin numune, zengin örnek çeşitliliğiyle işte Bezmialem.
Geçmiş olsun, iyi günler dilerim. Derslerde gördüğüm teorik eğitimi Bezmialem sayesinde hastalarla iletişime geçerek pratiğe döküyorum.
30 ayrı hizmet alanında güvenle anestezi eğitimimi alıyorum.
Bezmialem'de 8 ana bilim dalı ile her çeşit hastayı görerek deneyim kazanıyorum.
Bilgi en önemli ilaçtır.
Günde 80 hasta 6 klinik ile her çeşit hastayı görerek deneyim kazanıyorum.
Bezmialem'de çok sayıda numune görüyorum.
Hem eğitimimi alırım, hem araştırırım, hem de bilimsel platformda sunarım.
Mezun olduğumda aranan eleman olacağıma inanıyorum.
Bezmialem Vakıf Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda ara elemanlar değil, ana ve aranan elemanlar yetiştirmekteyiz.